Bakıyorum İzmir'de siyaset yapmaktan ziyade yerelde Büyükşehir Belediyesi'nin eksik gördüğü, yapmadığı neler var ki onları ben tamamlayayım noktasında çok örnekler, önergeler vermişimdir. Mesela bunlardan bir tanesi nedir? Diyelim ki sokak hayvanlarının daire başkanlığının kurulması. Yani onun bütüncül olarak baktığında tek bir çatıdan yürütülmesi ve 30 ilçeyle protokol yapılması ve bugüne kadar giden kötü gidişatın içerisinde bir çözüm noktası olması, yeni bir ortak akılla bu mümkündü. Maalesef onu başaramadık. Neden? Zaman geldi bunu siyasi olarak kullandılar. Zaman geldiler kadro dediler. İşte başka bir sürü konular. Ama bunun dışında mesela o dönemlerde bizim SMA hastalığı çocukların, ki bu birey evlendikten sonra annede ve babada taşıyıcı özellik varsa çocuğun SMA hastalığı olması muhtemel, kuvvetle muhtemel. Ve biliyorsunuz bunun dünyada da kanıtlanmış bir ilacı yok.
Evet.
Tabii buna örnek olabilecek şu ilaç bu kadar falan dediğinde onların da vakaların sonuçları belli değil ama evrelerine göre bunlar tabii önemli.
Çok doğru.
Biz de dedik ki Büyükşehir Belediyesi anne veya babanın bir tanesine bu testi yaparsa, ki o 3 dolar civarında bir şeydir. Hiç olmazsa bizim en azından Eşref Paşa Hastanemiz var. Çok büyük bir rakam da değil. Hani annede çıksa bile babada yoksa artık buna gerek yok. Tabii annede çıktığında babayı da zorunlu olarak yapacaksın. Çok büyük bir rakam değil. Bu ikisinde de olsa dahi ikisinin tedavisiyle gene çocuk sahibi olabilir. Dolayısıyla biz bunu gerekirse hani yasal bir düzenleme yaptık ama bu süre içerisinde İzmir'e yeni getirecek olduğumuz, kazandıracak olduğumuz vatandaş adaylarımız, yani bebeklerin sağlıklı doğması için böyle bir önerge verdim ama maalesef geçiremedik.
Çok güzel.
Neden? Belki ben Fikret Mısırlı olarak oldum olsam belki ama AK Parti hüviyet kimliğinde bu olmadı. Mesela yani bunu söylememdeki sebep siyaset yapmak değil. Yani bu siyasetin bu kısmında partilerin artık bir şey gözetmemesi gerektiğini düşünüyorum. Balçova Arsa Mağdurları. Bugün işte nereden baksan 50 yıl olmuş ve bu insanlar annelerinin o günkü yaşlarına ulaştı. Hepsi o kuşak neredeyse öldü.
Üçüncü kuşağa giriyorsun.
Çözüm olmadı. 5000 kişi bunu aileleriyle çarptı. Bunun çözümüyle ilgili olarak önerge verdim. Maalesef benim partim de dahil bu önergeyi reddetti. Ya bunun siyasi bir yanı yok ki. Ben bunun siyasetinden nemalansam veya orada bir yerde oturuyor olsam, benim evim olsa diyeceksin ki bunun için veriyor. Ya böyle bir şey de değil. Yani bunun dışında bakıyorum işte en basit buradaki Hilton Oteli yanımızda. 5 senedir kapalı. Ya Hilton'un %24 Büyükşehir Belediyesi orada. Dedim bununla ilgili bir önerge verdim. Bu komisyonlar kurulsun. Bunun neden bu vaziyete kadar geldi? Bunun geriye dönük bütün yasal sorumlulukların içerisinde belediye başkanıysa
Aslında burada şehrin büyük bir katma değer kazancı olacak. İstihdam kazancı.
kesinlikle yani
Ben geçen gün artık ya dedim bu Hilton'a ne oluyor dedim. Artık Hilton da değil de artık ne olacaksa ama bize öyle kalmış.
Bilmiyorum. Yani ne oluyor mesela <laughs> şehrin ortasında büyük bir çubuk var ve yani insan üzülüyor gerçekten.
Sayın Erhan Bey, doğru. Erhan Bey, bu verdiğim önergede zaten bizim %24 ortaklığımız var.
Biliyorum.
Nereye gittiği bellidir ve o günü bizim 8500 metrekare içeride bir kira şey alanı, ticari alan satıldı. Ve diyoruz ki ya bizim değerimiz gözümüz önünde satılıyor. Ya bununla ilgili Büyükşehir Belediye Meclisi artık bir komisyon kursun, çalışsın.
Allah Allah.
İnanıyorum ki belediye başkanı koşturuyordu, hukuk servisi koşturuyor, bir şeyler yapılıyor. Ama biz burada bir katkı sunalım. Artık bu Büyükşehir Belediyesi'nin, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın veya onun dışındaki bürokratların yönetebileceği bir konu haline çıktı.
Bu siyasetin dışında bir olay zaten.
Bu tamamen İzmir'e mal olmuş bir şey. Biz de bu konuda bir katkı sunalım dediğimiz nokta maalesef reddedildi. Bizim Basmane EGS'nin o çukuru.
Sorun.
Mesela orası ta işte rahmetli Piriştina'dan bu yana kadar geldi. Orada orayla ilgili bir önerge verdim. En azından bununla ilgili bir çözüm noktasında işte o gün çıktım mecliste bunları da söyledim ve Sayın Tunç Soyer çok da destekledi. Ama yol alamadık. Yani oradan nereye getireceğim?
Orada bir levha görmüştüm ben. Yanılıyorsam düzeltin. 51 katlı Dünya Ticaret Merkezi falan. Arabayı durdurdum baktım.
Ya ruhsatını veren belediye ve bu arada biz 5 milyon dolara gittik, Basmane'deki otoparkı yaptık.
Dedim ne?
Belediyeye hibe ettik. Biz bütün paramızı, her şeyimizi ödedik. Teminatımızı verdik, ruhsatı verdik, gittik. Nereden baksan 30-35 milyon dolarlık kazık çaktık oraya. Ruhsatımız var. Bunlar bittikten sonra dediler ki inşaatı durdurun. Niye? İşte falanca belediye başkanı bir dönemin Atatürk'ün Milli Parkı'nın önüne gökdelen diktirmek <laughs> istemiyormuş. Ya bu ruhsatı veren belediye. Bununla ilgili ihaleyi açan belediye. Benim param bu niyetle gitti.
Çok enteresan.
Bizim verdiğimiz o para hala bugüne kadar çözülemedi, biliyor musun? Ve biz o ve benzeri olan konulardan dolayı 21 senedir hala yargılanıyoruz. O şirketin yöneticileri olarak.
Sayın Mısırlı, bir de sorun ne biliyor musunuz? Şimdi o lokasyonu çok iyi bilen biriyim. Ha, siz de çok iyi biliyorsunuz. İzmir'in göbeği denilecek bir noktada.
Evet.
Yani aslında periferini de negatif bir algı yaratıyor.
Çok değiştirdi. Ya
İşte yanında da bir otel vardı, o da kapandı. Karanlık sokak. Yani orası cıvıl cıvıl olabilecek bir yer.
bir de düşünsene onu işte 95, hadi 2000'de yapıldığını, 23 sene öncesi orada yapılsaydı kongre merkezleri olan iş hacminin yoğun olduğu.
O çevredeki binalar daha